Abi Target Dedektif.
Ne diyorsun lan?
Bak tam abime layık.
Ne diyorsun lan?
Abi dön bir bak Allah'ını seversen. Bak yengemi sana ayırıyorum, ben şu bölgeye çalışacağım hadi.
Bak işine Vedat. Gelecekler şimdi.
Şipşak abi ya. Foto finish. Beş dakikada Beşiktaş anladın? Sen zaten bir şey yapma. Arkanı dön gülümse, gerisini Vedat kardeşin halledecek. Aşkın Hanım gelince sigaralarımızı bile bitiririz ya.
Sapık mısın lan sen? Ha? Hadi sapıksın. Oğlum şu Sadi'nin kız kardeşine yazmayı bırak. Asistansın lan sen. İşinden olacaksın diyorum sana ya.
Aman abi. Şurada erkek erkeğe eğleniyoruz. Zehra'yı karıştırma ama rica edeceğim. Ben o işi de hallediyorum inceden. Sen rahat ol yani.
Heh.
<laughs> Abi Aşkın Hanım. Aa, çiçek?
Çiçek sana Vedat.
Bana mı? Abi.
Vedat ağzını kapat, uslu uslu otur. Çiçek istedim ben de aldım, tamam. Şunu da al. Kurdeşen döktüm sıcaktan. Benim ihtiyacım kalmadı artık. Özel günlerinde giyersin.
Çok sağ ol abi.
Ee niye toplandık?
Kısır yapacağız Ahmet, seversin.
Hiç, nasılız diye. Çekim günü zaten toplantı yapacaktık. Bir saat öncesinden toplandık. Biliyorsunuz daha ilk üç bölümümüz yayınlanmadı. Neyse Sadi gelsin de konuşuruz.
Hayırdır oğlum?
Bir saniye ya. Neyi konuşuyoruz ya, Sadi gelince konuşacakmışız. Dağıtsana meslekleri, gidelim.
Murat Bey.
Murat iyi misin?
Yok bir şey kardeşim.
Ya Aşkın Hanım ben bu çiçekleri ne yapayım? Bir vazo falan sorayım mı garsona?
Sus Vedat, sus.
Tabii.
At Vedat, çöpe at. Devir çöp atma devri anasını satayım. İlişkiler yozlaşmış, insanlar ikircikli, kardeşin Nazım ölmüş.
<laughs> Hayırdır aslanım ya? Sen filozof rolü falan mı aldın lan? Metot mu çalışıyorsun?
Hı hı, harita metot. Bakın masadaki herkes duysun, bugün bir film teklifi aldım.
Duydum abi.
Bak haftaya işe başlıyorum, programım yoğunlaşacak. Ondan sonra zırt pırt toplantıya falan gelemem. Menajerimi arayacaksınız bir gün öncesinde, nokta net.
Anlaşıldı Murat Bey, anlaşıldı.
Ne teklifi lan?
Şey ya, Altın Portakallık bir film geldi de kesin yani. Daha işte böyle bireyin yalnızlığı temalı.
Öğrenci filmi mi?
Bakalım kardeşim, nasipse.
Yalnız farkındaysanız bizimle hala sözleşmeniz devam ediyor.
Vallahi aşkıncım o senin sorunun. Ayarlayacaksınız artık takvimi. Adam beni görmüş beğenmiş, ne yapayım?
Bizim filmi mi izlemiş lan?
He, sabah akşam bizi izliyormuş Ahmet. Ya yok. Barda bir kızı ağıma düşürürken görmüş, tekniğime hayran kalmış.
Tekniğine.
Ahmetciğim beni biliyorsun. Pis burun vurmam. Daha teknik çalışırım.
Arkadaşlar bakın biraz önce de söylediğim gibi hiçbir bölümümüz daha yayına girmedi.
Vallahi abi gözünüzü seveyim artık evden atacak beni bizim elemanlar ya. Tam internete ilan verecek oluyorlar ev arkadaşı aranıyor diye ben gidip modemi kapatıyorum ya.
Vedat, o hımbıl senin de mi paranı vermiyor lan?
Yok ya.
İşin kötüsü bizim yerimizde yayınlanan Rambolar çok iyi reyting aldı. Yayın günümüz bir gün sarktı. Her an kanalın aklına bir nostalji kuşağı fikri gelebilir.
Yetiştin mi?
Himmel abi yetişebildim mi? Yetiştin sadece, yetiştin. Ne biçim kaleymiş lan bu, hala düşmedi, kuşat kuşat kaç saattir kuşatıyorsunuz ha? Cüzdan mı oldunuz oğlum? Erzağınız mı bitti lan? Mancınık mı bozuldu? Ha? Haremde olay oldu da ek kuvvetler o yüzden mi gelemedi Sadi? Yetiştin, yetiştin. Al hemen şu hesabı git bir koşu öde gel. Mehter Marşı'yla gidiyorsun, İzmir Marşı'yla geliyorsun. Hadi abisi.
Ne oldu buna ya? Kızmış. Ha. Ben hiç araya girmeyeyim o zaman ya. Benim derdim bana yeter. Ben şu hesabı ödeyeyim de kalkalım hadi.
Sadi abi dur iki dakika soluklan ya. Nasılsın? Zehra nasıl bir anlat hele.
Sen benimle geliyorsun Pinokyo.
Ahmet Bey'e ben eşlik ederim. Sen Murat Bey'le git Vedat.
Ya ya. Vedat benle gelsin. Acı kaybımız var bugün.
Arkadaşlar bir saniye ya. Aşkın Hanım hayırdır? Nerede kaldı profesyonellik?
<laughs> Ya olaya bak, paylaşılamayan adam olduk değil mi ya?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar